İskoçyada insanlar sağlık sorunlarının birçoğu için G P'lere gider. G P bölgenizdeki aile doktorunuzdur. Eğer hastaysanız veya sağlığınızdan endişeleniyorsanız G P'nizi görmek için bir randevu almalısınız. Bunun için ücret ödemeyeceksiniz ve G P'ler değişik birçok sağlık sorunlarına yardım edebilir. G P'ler genellikle hemşireler gibi diğer sağlık uzmanlarıyla birlikte çalışır. Bazı randevularınızda bu uzmanlardan biri tarafından da muayene edilebilirsiniz. G P'lerin çalıştıkları yerler sağlık merkezi, muayenehane veya klinik olarak adlandırılır. Onları yerleşim bölgelerinde, ana caddelerde ve bazen de hastanelerde bulabilirsiniz. Bu Sue, annesi Yukvan'ı ziyaret ediyor. Sue, annesinin elinin ağrıdığını görür. Sue annesine G P'sini görmesi için bir randevu almasını söyler. Eğer G P'nizi görmek istiyorsanız ilk olarak bir kliniğe kayıt olmalısınız. Bir G P kliniği bulabilmek için telefon rehberine bakabilir, N H S yirmi dördün N H S yirmi dört nokta com adresli web sitesine girebilir ya da N H S'in yardım hattı olan sıfır sekiz yüz yirmi iki kırk dört seksen sekiz numaralı telefonu arayabilirsiniz. Metinli telefon kullanıcıları on sekiz çift sıfır bir sıfır sekiz yüz yirmi iki kırk dört seksen sekiz numaralı telefonu arayabilirler. Öğrenciler veya mülteciler gibi bazı kişilerin seçim şansları olmayabilir. Onlara hangi G P kliniğine kayıt yaptırabilecekleri söylenir. Çocukların da anne babalarıyla aynı klinikte kayıt edilmesi iyi bir fikirdir. Bir G P kliniği bulduğunuzda kayıt yaptırıp yaptıramayacağınızı sorun.
Eğer bu hali hazırda çok fazla hastası olan bir klinikse başka bir kliniğe kayıt olmanız gerekebilir. Kayıt olduğunuzda adınızı, adresinizi veya doğum tarihinizi söylemelisiniz. Birçok G P kliniği yeni hastalara sağlıkları ile ilgili bilgiler sorar. Aynı zamanda N H S'i, Ulusal Sağlık Hizmetleri, kullanmaya izniniz olup olmadığını gösteren bilgiyi de sorabilirler. Genellikle bir kliniğe ilk kayıt olduğunuzda klinik hemşiresi tarafından size sağlık kontrolü yapılır. Eğer erkek ya da kadın doktor veya erkek ya da kadın hemşire tercih ederseniz lütfen kayıt yaptırırken bunu belirtiniz. Bundan sonra size klinikle ilgili bilgilerin olduğu bir broşür verilir. Bu size kliniğin açılış saatlerini ve nasıl randevu alabileceğinizi anlatır. Ayrıca kliniğin sağladığı diğer sağlık hizmetlerini de gösterir. Yuk Van evinin yakınındaki G P kliniğine kayıtlıdır. Fakat fazla İngilizce bilmediği için kızından yardım ister. Sue annesinin G P'sini arar ve resepsiyon görevlisiyle konuşur. Kliniklerin çoğu pazartesinden cumaya kadar gündüzleri açıktır. Bazıları aynı zamanda cumartesi sabahları veya haftanın bir günü akşam birkaç saat açıktır. Klinikler size iki gün içinde randevu vermeye çalışır. Fakat belli bir doktoru görmek isterseniz daha uzun bekleyebilirsiniz. Eğer acilen bir doktoru görmeniz gerektiğini düşünüyorsanız resepsiyon görevlisine söyleyin. Böylelikle acil bir randevu ayarlayabilirler. Bu doktoru görmenizi hızlandırır. Eğer çok hastaysanız ve bir kliniğe gidemiyorsanız doktorun evine gelmesini isteyebilirsiniz. Sue bir randevu alır ve resepsiyon görevlisine annesinin bir kadın tercümana ihtiyacı olacağını söyler. Birkaç gün sonra Yuk Wan kliniğe gider. Resepsiyon görevlisine adını ve randevu saatini söyler.
Lütfen randevunuza zamanında gidin ve resepsiyon görevlisine geldiğinizi haber verin. Geç kalmamaya çalışın. Doktor sizi görmeye hazır olduğunda biri size haber verecektir. Doktorun odasında tercüman Yukvan'a eliyle ilgili sorununu anlatmasına yardım eder. Doktor ona bazı sorular sorar ve bazı testler yapar. Doktor Yukvan'ın sorusu olup olmadığını sorar. Doktor Yukvan'a elindeki problemin ne olabileceği hakkındaki düşüncesini söyler. Ona oturduğu bölgede bulunan hastanede bir uzmana görünmesini önerir. Doktor ayrıca Yukvan'a tavsiyelerde bulunur ve ilacını yazar. Doktorunuzu on dakika kadar göreceksiniz. Doktorunuza söylediğiniz her şey gizlidir. Bu hiç kimseye söyleyemeyecekleri anlamına gelir. Randevunuzun sonunda doktor bundan sonra ne yapmanız gerektiğini söyler. Eğer anlamadığınız bir şey olursa soru sorabilirsiniz. Doktor size ilacınızın yazılı olduğu bir reçete verir. Bunu bir eczaneye götürmelisiniz. Onlar ihtiyacınız olan ilacı size verir. Daha fazla bilgi için eczanelerle ilgili filmi izleyin. Doktor sizin bir uzmanla görüşmeniz için randevu ayarlayabilir. Sadece G P'niz sizi bir uzmana gönderebilir. Bu, G P'ye kayıt olmanızın neden önemli olduğunu gösteren gerekçelerden birisidir. Uzmanı görmeden önce bir süre bekleyebilirsiniz. Hastane size randevuya ne zaman gideceğinizle ilgili bir mektup gönderecektir. Eğer G P kliniğiniz kapalıyken yardıma ihtiyacınız olursa tavsiye için bir eczaneye gidebilir veya N H S yirmi dört Ulusal Sağlık Hizmeti yirmi dördün telefonunu arayıp sağlık uzmanıyla konuşabilirsiniz. G P kliniğiniz kapalıyken ne yapacağınıza dair daha fazla bilgi için mesai saatleri dışında filmini izleyin. Lütfen unutmayın. G P'niz sizin ve ailenizin sağlığı için çok önemlidir.
Kayıt olmak ve G P görmek ücretsizdir. Eğer henüz olmadıysanız en kısa zamanda bir G P kliniğine kayıt olmalısınız.